La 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 la. Öf, buton şeyde. Dandank dandank. Ay bu neydi böyle be? Dandank dandank. Aa, kapı ne oluyor? Kapı mı kırılıyor? İrem aç şu kapıyı. Niye ya? Kapı açık. Ya kızım kilitli bu. Aa, kapıyı niye kilitli bırakmışım? Hem de bahçedeyim ya. Bahçe kapısını mı? Sence ne kapısını? Geliyorum geliyorum. Merhaba Özge ablacığım. Ay. Ah. 9 ay 8 gün oldu. Ay kızım sataşma. Aa, neresi sataşmakmış? Dur şuraya bir sandalye çekip oturayım. Sana da sandalye getireyim. Ay burada çimenliklerde oturmak güzel ama. Hayır olmaz öyle şey. Gideyim başka bir sandalye getireyim. Anca yerlerde oturacakmış. Hangi sülalesinde çekmiş acaba? Dur şunu da alayım. Evet getirdim. Hadi geç oturalım. Niçin gelmiştin? Buraya gelmem için illa bir sebebim mi olması lazım? Ne çektik bu Özge abladan ya. Neyse neyse boş ver. Aa, İrem ben diyorum ki bir yürüyüşe çıkalım. Aa, bak bebeğini düşürürsün. Ne yürüyüşü? Kız koşu dedik, koşu demedik. Ay sözlerim bile artık şey oluyor. 9 ay 8 gün oldu ya. Neyse hadi hadi biz gidelim. Pikniğe mi gitsek? Aa, evet evet pikniğe gidelim. Dur ben diğerlerine de haber vereyim. Sonra bizi niye pikniğe çağırmadınız diye kavga çıkar. Sonra da gruptan yazarlar. Vur, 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 şu grubu da sileceğim. Aa, ne grubu be? Benden gizli grup mu yaptınız? Üf, ağzımdan çıkmaz olaydı. Aa, benden gizli grup yapmışlar. Tamam tamam. Ya tamam abla bak onları da çağırayım. Sonra onları çağıracağım. Ablacığım sen bir karışma. İlk başta onu çağırayım çünkü o çok ağlıyor. Çok duygusal. Maşallah Yunus gibi. Onu çağırmışsın sonra beni çağırmamışsın falan filan kavgaya tutuşamam ben. Ay amma da uzun telefon görüşmesiymiş. Aa, konuş konuş bitmedi ne konuşuyorsalar. Şuraya bir gideyim de gıybete ben de ortaklık olayım. İrem hadi 2 saat oldu. Ay tamam dur. Hadi abla ben Özge ablaya bakacağım. Hadi görüşürüz görüşürüz. Ay ne uzun sohbete tutuşturdular. Ay kız kalçan göründü. Ne? Neyse neyse bu onam yok. Ha ben de görünüyorum.
Geç otur şuraya. O benim yerim ama hadi öyle olsun. Aa, gerçekten mi? Ay, pikniğe gittiğinizi duydum. Hemen bir şeyler hazırladım. Durun bir dakika. Gösteriyorum. Aa, neler hazırladın Arzu Murat? Bir bekle Özge. Aa, benim suçum yok. Özge. Ay, Allah'ım, bana kötü davranıyorlar. Ay Özge abla, vallahi çok duygusalsın. Ay, duygusal müzik açın lütfen. Ay, kediler tırmalamış artık, siz yaparsanız hazırlığınızda. Canım zaten biz pikniğimiz zaten şeye oturmayacağız ki beze. İşte örtüye oturmayacağız ki, sandalye çekeceğiz. Bir de iki tane sandalye var, siz daha üç kişi çağıracaksınız. Çağırdınız. Ya sorma canım, bazılarımız yere oturacak ama çimenlik zaten iyi gelir. Burada mı yapacaksınız pikniği? Sence? Yok, Avustralya'ya gideceğiz. Ay tamam. Ay bu İrem de fazla mı abartıyor ne? <gasps> Ay, sordum Murat Say. Ciao! Aa, ne yapıyorsun Zeynep yenge? Kızım, pikniğe gittiğinizi duydum. Çabuk geldim. Saçlarımı da tost yaptım. Yalnız yengecim, senin saçın zaten öyleydi. Doğru doğru. Neyse şuraya oturayım. Kızım ben yere oturacağım, haberin olsun. İki sandalye koyduğunuz biliyorum. Her şeyi biliyorum. Aa, köpek de ne? Ay bu sorma, golf. Yeni aldım. Yaralı bir şekilde duruyordu. Gittim veterinere götürdüm. Veteriner amma da sinirliydi. Tövbe tövbe. Gel. Ay geliyorum Ebru ablacığım. Merhaba. Aa, Arzu nerede? Vallahi Arzu çıldırıyor evin içinde. Neymiş o, bu elbisenden bana almamışız. 5 bana almamışsın diyor. Sürpriz olarak doğum günü hediyesinde gittim ona en sevdiği oyuncağı aldım Arzu'ya. Evet, küçükken çok seviyordu. Gitti kavga çıkardı. Ah, ne kadar saf bir kuzenim var. Ya gidiyor kavga çıkarıyor. Neyse, ne zaman pikniğe çıkarız? Birazdan çıkarız, merak etme. Başka bir kişi kaldı mı? Yok, kalmadı. Tamam o zaman. Aa, daha yemek yapmadık. Doğru doğru, gel yemek yapalım. 16 dakika sonra. Ha, hele şükür anlaşabildiniz. Hadi hadi. Zeynep yengeyle Ebru abla. Siz gidin yemekleri yapın, biz de burada gıybet yapacağız. Tamam.
Daha da ne haber? <gasps> Yemekler yandı, yemekler yandı, yemekler yandı. Yemek yemeyecek miyiz? Olsun, konuşalım yine de. Gıybet yapalım. Ne dersiniz? İyi deriz. Gel bir konuşalım. Ay ben nereye oturacağım? Ömer sen de git şuraya geri otur, tamam mı? Tamam oturayım. Gel Ömer gel. Geleyim oturayım. Yok yok ben oturacağım valla. Özge sen de çık yere. Ay tamam. Niye yere oturmuyorsun? Kız makyajın bozulur. Aa ne alakası var? Neyse ben şuraya oturayım. Tamam. Evet geç bakalım. Aa! Geçeyim şöyle ben sandalyemi çekeyim. Ay amma uzun şey yaptık. Hadi ama biraz gıybet yapalım. Aa, annemi kaybetti. Aa, gel bakayım buraya. Sonra ben o kelebeğin peşinden koştururken baktım annem başka bir yere gidiyor. Sonra şöyle bir olmuş. Benim geçtiğim yerlerden annem geçmiş. Ben de annemi aramak için onun geçtiği yerlerden geçtim. Sonra annem eninde sonunda yer değiştirmiş. Bu zar zor bulduk kendimizi. Sonra da ben anneme, o bana dondurma alacaktı. Bir kedi gördüm. <laughs> Yine gittim. Kayboldu. Aa, dur anneni bulmaya gidelim. Aa, yenge sen de gel istersen. Ama annesinin kuzusudur bakalım. Ay nasıl kaybettin sen anneni? Neyse neyse. İremciğim inşallah bulursunuz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gel hadi gidelim anneye. Tamam. La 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 la. Dın ben de bir de aa, telefon çalıyor, açalım. Alo abla ne oldu? Niye aradın beni? Ay sorma canım benim. Şu an Özge bağırıyor. Ambulanslar geldi. Özge doğum yapıyor. Ne? Özge doğum mu yapıyor? Hemen yetişmem lazım. Ambulans 112 yetişsin.